Ben daha uzağa atacağım. Aa.
Çocuklar, bu mektupları sizinkilere verin, he mi?
Tamam verin.
Aa, bizde de var mı koskoca amca, bizde de var mı? Aa, aa. Amcamdan mektup gelmiş.
Hey, baba!
Manyak.
Baba, şehirde mektup var.
Evciğiniz hazırdır. Hoşça gelin. Hemşeriniz Bayram define bulur.
Gel vazgeç ana. Bütün köye rezil oluyoruz. Korkup kaçtılar dedirtme arkamızdan.
Bak ana, söylemedi deme, büyük şehirde insan kötü oluyormuş.
He, bir de ben kötü olursam?
Ee, bu kötü olursa?
Ne demekmiş kötü olmak? Arkamızdan laf edenlerin hepsinin... Tövbe tövbe! Çocuklar, eşeğe binmek bir ayıpsa, inmek ikinci ayıptır. Bir karar verdik. Tükürdüğümüzü yalamayalım.
Büyük şehirde ne yapacağız kız ana? Acımızdan ölürüz vallahi.
Tüh senin sıfatına! Büyük şehirde bizim gibi bin tane insan var. Onlar ne yaparsa, nasıl yaşarsa biz de öyle yaşarız.
Ben de hiç istemem, ne olur gitmeyelim.
Ben ister miyim? Ben de istemem ama... gitmezsek bu yıl köyde aç kalırız. Kimse dönüp yüzümüze bakmaz.
Ben de istemem gitmeyi ama mümkünü yok artık. Ok yaydan çıkmıştır, söz ağızdan çıkmıştır. Bütün köy bilir gideceğimizi.
Gülü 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 gülü. Ayrılık çok zor. Of of. İçim yanıyor baba.
Baba, annem sağ olaydı bırakmazdı bu köyü. Ah köyüm! Ah baba! Ah köyüm!
Susun be!
Ah!
Ben ne dersem olur, yeter. İşe yaramayan eşyaları ayırırız, haraç mezat satarız. Şehirde çok para lazım, çok!
Ben Hazal'ı seviyorum, o gitmezse ben de gitmem.
Sus lan! Dürüye'nin tekne kazıntısını severmiş. Bir daha duyarsam onların lafını, ağzını yırtarım senin, o kadar!
Ben gitmek istemiyorum. Ben de istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Ağlamayın be! Beni de ağlatacaksınız.
Ana be gel gitmeyelim.
Sus kız!
Ana!
Ne var?
Bak hiçbirimiz gitmek istemiyor.
Yetti be, yetti gayri. Hadi yatın, erkenden yola çıkacağız, yolumuz uzun.
Güllü, ben ne yapacağım biliyor musun?
Yo, nereden bileyim?
Evden kaçacağım.
Susun gayri, kimse bir yere kaçamaz. Gözüm üstünüzde hep.
Hadi pire, bagajı çabuk doldur. Hadi oğlum, hadi!
Anne!
Ne var?
Baksana!
Aa!
Aa!
Bizi mi takip edersiniz?
İnin bu otobüsten!
Manyak mısınız be? Otobüste olduğunuzu nereden bilelim?
Bilseydik bilmezdik.
Aa! Bunlar nereden çıktı ya?
Bizim çıktığımız yer belli. Esas sen nereden çıktın?
İnin bu otobüsten, istemiyorum. Hiç kimse istemiyor, öyle değil mi?
Hı?
Hadi inin bakalım aşağıya.
İstemiyorum, in aşağı.
Asıl siz inin.
Hadi inin aşağı. İnin aşağı sen, yürü!
Asıl sizinin be!
Ne konuşuyorsun lan?
Şoför bey, at aşağı bunları. İstemiyoruz bunları bu otobüste.
Aa, asıl bunları atmalı aşağı şoför bey!
Yok canım.
E tabi.
Tabii!
Bak şoför kardeşim, sevgili kardeşim, rica etsem bu zararlı vatandaşları atar mısın aşağı?
Aa.
Hadi kardeşim, oturun da hareket edelim.
Aa.
Amma tantana ettiniz ha!
Allah Allah!
Tamam. Uygun bir yere atarsan olurdu hani.
Otur bey. Şoför bey, bunlar uğursuz, başımıza bir şey gelir vallahi.
Ya gelir vallahi canım. Uğursuzları almışsınız otobüse bunu.
Asıl uğursuz sizsiniz! Otobüsün lastiği bile patlar. Yolda atalım bunları!
Evet,
Söyle,
Tamam.
uygun bir yerde, uygun bir
bin abi.
Evet.
yerde rica edeceğiz şoför bey.
Tövbe.
Lütfen ya.
Bak ya.